Falan filan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Raft'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Yanımızda Ayberk var. Ayberk'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Bunu biraz sola doğru kaydırmış. Loot var.
Loot var. Loot var.
Ana lan! Ananı. Bir bok attım yere. Lan oğlum mızrağımı attım yere.
Alayım.
Denize.
Ne ya? Ne yattın?
Mızrağımı. Mızrağımı.
<laughs>
Neyse bende metal spear var.
Hocam bende çiçek var.
Ananı ananı. Tamam. Oh. Hocam bura batıyor. Help me. Putin stop.
Gel oğlum.
Please stop.
Ne çıktı?
Boklar bir şeyler çıktı ya. Kötü çıktı.
Şu an şu varillere yöneltiyorum.
Hocam yönelt. Hocam. Buyur. Patatesleri koydum. Yani artık şuraya düzgün bir gemi yapalım ya.
Oğlum düzenleyelim.
Abi birazcık da büyütelim böyle. 1, 2, 3, 4, 5. 5 olur mu? Ana gene bir yere bak. Enay? Ha tamam.
Bekle bekle. Düzeltiyorum düzeltiyorum.
Tamam.
Köşeye koyayım mı?
Koy da alıyor gidiyor sonra köpek balığı da. Düşmesin.
Allah'ım R'ye bastım yanlışlıkla.
Hop. Aa. Nasılsın babuş?
10 numara 5 yıldız.
Ana. Babuş dur.
<laughs> Oğlum yine acıktım ben ya. Bize balık lazım balık.
Aslında bize var ya envanter lazım şu an. Çok fena bir şeyle envanter lazım. Benim envanterim çünkü şu an full dolu. O zaman Enay biz bir loot yapalım böyle gelelim ya. Şimdi böyle boş boş video oluyor.
Ben bir adaya gidelim.
Hem bir Adana'da falan böyle gelelim. O zaman şöyle gidelim hocam şöyle.
Ama hocam şu an şöyle bir gidelim oğlum.
Kaçao.
Benim cimcimim duruyor değil mi? Önemli olan bu. <laughs>
Tamam. Agalar biz gene bir adaya geldik. Bu sefer buraya da lootlayalım.
Abi mavi çiçek buldum.
Kantaron kantaron. Şifa.
Oo kırmızı çiçek. Enayi gemi gidiyor.
Ne? Tamam ya sıkıntı yok.
Ovu vuẹn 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 ẹnyẹtuẹnwẹn vuẹn ugbem ugbem osas.
O zaman oradaydı.
<laughs> O zaten oradaydı. Birazdan her yerden.
Ne kokonat? Ne ben yere kokonat attım ha.
Ne, bende de var oğlum kokonat.
Dur.
Bunlar ne oğlum?
Dur dur yiyeceğim ben onları. Hocam gemi gidiyor yalnız cidden gidiyor.
Oo biri. Bence gidelim.
Dur.
Hocam dur ben şu ağacı da alayım. Gidelim.
Evet. Ben burayı son bir yoklayayım enayi.
Hocam başka bir şey yok ya.
Ay mağara olabilir ama.
Ama benim balta kırıldı. Kıracaksan kır şunu.
Kırayım.
Tamam ya ben gidiyorum.
Tamam sen git.
En azından ben getireyim bir gemi. Getirme çalışayım diyeceğim de köpek balığı da var. Mükemmeliz.
Köpek balığı uzakta. Gel gel benim arkama, ben onu şey öyle diyeceğim. Gel lan buraya it. İt balığı. Am. Ne oldu lan, yedin mi ağzına?
Anam anam. Anam anam.
İt balığı. Ene ben bunu dövüyorum ha.
Ha, bir öldür gel bakayım.
O kadar daha tesisat yok.
Aa burada Black Flower. Bu ne lan?
Hocam. Kaptan. İleri marş. Agalar tamam, biz gene başka bir ada bulalım. Ya başka bir iyi bir şey çıksın. Ben gene kaydı açarım. Agalar biz gene bir adaya geldik. Buraya da lootlayalım be. Loot var dedi. Nerede dur? Nerede loot?
En tepede. Bekle bak.
Aa hayır lan. Orta oğlum şurada.
Hani oğlum.
Bu ne lan bunun? Ha yok lan, bu loot değilmiş. Ya sen buradasın ya, ben buraya geldim ya. Dur. Hocam burada zaten bu şey duvardan gidiliyor ya.
Yemek var mı sende ya? Ha dur bende kokonat vardır belki bakayım bir. Yok. Allah'ım yemek lazım. Adada var mı ki?
Atayım atayım.
Şeyde gemide.
Al attım attım. Şurada.
Nerede?
Yerde.
Hayır oğlum ben körüm ya.
Ya ne şimdi illa ben mi bulacağım ya? Al.
Cidden bul.
Al.
Bul da şu düzlüğe bir yere at.
Al attım.
Ha, ben körüm. Kokonat mı attın?
Aha.
Ena Ulut'u bana salsana ya.
Hocam ben geldim. Loot ha buradaymış.
Ulut'u bana sal hocam sen.
Gel.
Sen gidebildin mi o karşıya?
Geldim ama ben şu an loot'un kayıtındayım.
Aa ben koşamıyorum ondan gidemiyorum ya. Ben koşamıyorum ki Enay o yüzden. Sen al.
Nasıl? Neden koşamıyorsun?
Ay, shift'le koşuyoruz değil mi?
Aha.
Açayım mı koşamıyorum. Nerede bu?
Al al atayım gel. Gel.
Ha,
Alacağım sen şunu.
Patato.
Patato.
Aa manga var bende.
No, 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 no.
<laughs> Manga.
Mango var.
Manga.
Heh, Allah izin verirse doyuyorum bekle. Dur bir doyayım da koşmam açılsın. Doy artık be. Hah tamam.
Gel hocam.
Akıllı. Oy! Oğlum işçi geçmi varmış, ne olmuş? Ben seni geldiğinde tam bloklayacaktım ya.
Aa, metal çıktı. Oğlum ben aşağı düştüm zaten az önce.
Tamam işte. <laughs> Bir de
Kenardan adaya kenardan tutuna tutuna geldim de ben şurada ağaç var. Oo, yukarıdan
işte seni orada şey yapacaktım. Geldin ya tam böyle sana yemek ver dedim. Sen gelecektin böyle çok umutlu tam mutluyacağım da gelecektin. Tak diye ben seni aşağı atacaktım.
Anam.
Onu alamayacaktım. Ben alacaktım. Aa. Hayaller vardı be.
Ben yanlışlıkla Oğlum ben yanlışlıkla her şeyi aşağı atıyorum. Bakalım ne attım.
Ana dur kulak.
Aa.
Hocam. Mucize arıyoruz. Başka burada ne var? Pineapple seed. Oğlum sen cooked potato yemedin mi?
Oğlum şurada ne?
Cooked potato yememişsin. Ben yedim.
Yemedim zaten. Ananas buldum ben ondan sonra.
Sen onu da yeseydin. Hocam o zaman biz gene bir iyi bir yere gidelim. Mutfağını bulalım gelelim.
Bence de.
Agalar biz gene böyle dev gibi ada bulduk. Bu adaya da bir bakalım da.
Oğlum adanın daha diğer tarafı gözükmüyor bile.
Bayağı büyük bir ada.
<laughs> Bundan korkuyorum hocam.
Anam.
Anam geliyor. Geliyor.
Geliyor geliyor. Hocam o nasıl ben değil ben sizlerim. Ben yerlilerdenim.
<laughs> Eray sana geliyor.
Yok bana gelmiyor. Anam geldi. Selamünaleyküm. Aa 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 aldı beni. Bismillah bismillah bismillah. Bismillah bismillah bismillah. Allah.
Allah'ım.
Aa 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 aa.
Yemin ederim.
Anladığım kadarıyla burayı görüyorsunuz.
Erkek çığlık.
Kaçtın mı? Aa bak bak bakta mı kaldı lan o?
Yanındayım ya. Hocam yemek lazım. Yemek yemek.
Yok yok hocam yok. Ener bakta kaldı.
Hocam yürüyemiyorum, yemek lazım.
Benim envanter doldu bu arada. Şu çiçekleri atıyorum ya, bir işe yaramıyor.
Dur ben bunları kırıyorum.
Aa bende balık varmış oğlum, onu verseydim ya sana. Oğlum bende bir sürü tahta var ya, istiyorsan atarım.
Şu an gerek yok.
Çok gereksiz fazla tahta var çünkü. Bu arada o şey az önce bakta kaldı değil mi?
Galiba. Bakayım be. Tepeden bakacağım ben.
Ben bakıyorum. Ben bakıyorum. Aşağı doğru bakayım ben. Aa, hala aynı yerde. Enayi bakta kalmış bu. Enayi sen orada öleceksin yine belki. <laughs>
Vuramam ki.
Hayır işte bir de canlanır falan bir anda.
Ya.
Ben bir daha bu çiçekleri toplamam aga. Envanteri dolduruyor.
Burada bulurum ya burada.
Enayi şey geliyor. Enayi bu geldi.
Bu ne?
Kuş.
Gelsin kuşlar. Niye korkalım?
Oğlum bu bizi öldürüyor biliyorsun değil mi?
Ne yapayım? Mağara gel. Mağara var. Gel gel gel.
Bekle bekle. Ağaç kırıyorum. Ağaç önemli. Bir dakika envanterim boş değil mi? Onu vereyim.
Anam! Aa, göt ya. Korktum.
Ne oldu?
Kuş saldırdı.
Kafana şey attı değil mi?
Anlamadım ki. Allah, adamı görmedim bile.
Hani oğlum mağara lan.
Var da burada bir bok yok.
Enayi bu taş alıyor sana geliyor haberin olsun.
Ben mağaranın içindeyim.
Şu an senin üstünde geziniyor. Bak sana doğru mağaranın üstünden atmaya çalışıyor.
Ana dodo kuşu. Aa göt. Kafama taş yapmaya çalışıyor. Aa bu. Enayi gel gel Enayi gel.
Ne oldu?
Garip merdiven buldum, merdiven. Gel.
Neredesin oğlum sen?
Adanın şu an en üstüne çıkıyorum.
Aa orada ev gibi bir şey var. Sen onu mu buldun?
Evet evet. Oradayım ben. Anam! Aa! Aa! Gergedan.
Lan ölüyorum. Enayi benim bilgisayarım.
Tamam, adanın üstüne çıktım. Ene ev, aa ene ev gördüm ya. Ben tam ters şekilde gidiyormuş.
Enayi bizim gemi gidiyor yalnız.
Tamam, gemi sende. Hacı gemi sende.
Oğlum gemi çok uzak. Ve benim bilgisayar kasıyor ben gemiye gidemem.
Anam! Anam! Enayi dur. Enayi dur. Enayi dur.
Ha, köpek balığı da var. Bilgisayar da kasıyor. Mükemmel.
Enayi dur.
Yani şu an ben yaşadım yaşadım. Yaşamadım sıçtık.
Ya. Gemi boş iş ya. Başta ben bir daha gemi yaparım. Aa ben eve geldim. Open. Bu ne? Trash cube. Buy falan diyor, ne bu? Ne burası mağaza.
O zaman.
Ne mağazası oğlum bu?
Yani ben buraya geldim de şu an bilgisayar çok kasıyor. Hiçbir şekilde gemiyi geri götüremem.
Ne, Trade Queen falan diyor bu.
Yani sen adada kalacaksın galiba.
Yani burası boş ya. Sıkıntı yok hocam.
Şu an adanın diğer tarafındaki bir köşedeyiz haberin olsun.
Sıkıntı yok hocam, sıkıntı yok.
Oğlum benim bilgisayar kasması düzelse halledeceğim de. Şu an hala kasıyor.
<laughs> Senin ses var ya. Öyle mi geliyor ki?
Kasmaktan dolayı geliyor işte. Oğlum
Anlayamazsın.
Ya.
Ne oldu? Yani o evde ne varmış?
Taş attı. Market oğlum orası. Yok alım yok satım bir şeyler diyor. Buy sell falan diyordu. Aa bu ne?
Şu ağaçları alalım mı?
Alın da dur.
Ben getirdim gemiyi.
Ben dur ben bir şey buldum. Ben hemen scrap aldım. Bu ne?
Ne diyeyim ben? Eren gemi geldi.
Aa, Eray biz buradan stone alabiliyoruz.
Nereden?
Burada şey var. Böyle denizin altında şeyler var. Mesela ben buna gidiyorum. Çapayı vuruyorum. Çapı hani çekme şeyi. Taş veriyor, scrap veriyor. Falan güzel güzelmiş.
Yani.
Gel bak buraya be.
Yani. Neredesin sen? Bekle.
Bu ne? Aa sand de aldım.
Geldim.
Sand de var.
Yani oğlum ben hiçbir şey almıyorum.
Neredesin sen ya?
Buradayım.
Bak şunlara geliyorsun. Çapayı böyle böyle vuruyorsun. Sol vuruyor.
Neylere be?
Şunlar bak parlıyorlar ya.
Ha bunlara.
Yok işte stone veriyor. Yok efendim başka bir şey.
Oğlum ben sol tıkı vuruyorum hiçbir şey olmuyor.
Ananı köpek balığı. Ne kaç.
Anam.
Ne kaç.
Eray gemi gidiyor.
Erkekler 19'u kaçmaktır. Hocam.
Eren bir bana yardım Eray.
Hocam rotate rotate rotate. Kaçış kaçış.
Bir bana ya. Bir bana yardım. Anam geliyor. Anam nasıl gülüyor?
Yardım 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 ediyoruz ya, yardım ediyoruz.
Nasıl gülüyor? Ya geldi. Geldi. Aa ölüyorum. Eray ölüyorum.
Ya.
Eray.
Gel lan gel. Nerede bu? <laughs> Ana yedi.
Eray.
<laughs> Tamam tamam dur dur dur, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Aa beni yatağa yatırabilince düzeliyor mu acaba?
Sıkıntı yok. Ne oldu?
Aa yaşıyorum. Aa dur envanterim gitmemiş.
Eşyan gitti mi?
Gitmemiş envanterim.
Ben daha ne yapayım be?
<laughs> Eyvallah hocam eyvallah. Ben şu adanın şu tarafına gidemedik ama ya.
Ben gittim. Ha, oralara gittim biliyorum da.
Oğlum oraya kadar git.
Bir boklara gittim işte.
Oraya kadar git.
Bir boklara gittim.
Başka adaya mı gidelim? Başka bir... Aa, bu hala bu adanın köşesinde.
Lan! Yemek yeri yok.
Nasıl yok?
<laughs> Adam almış götürmüş Rıza baba. Ay göt köpek balığı ya. Ama
Ne çekiyorduk ama?
biz gene bir kaydı kapatalım. Agalar biz bayağıdan beri böyle gidiyoruz da bir bok çıkmadı karşımıza. O yüzden artık bence yeni kaydı kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kardeşim sana da hoş geldin ya. Sana teşekkürler diyorum. Ve biz kaçao.